Selam arkadaşlar. Bugün hep sizinle Among Us oynuyoruz. Evet. Among Us'ta çok şanslıyımdır. Ee, evet. Gerçekten çok şanslıyım. Çünkü sizin gibi takipçilerim, abonelerim var. İyi ki varsınız. Canlarım benim. Şimdi dur şunu açayım da. Başlasın. Böyle online oynayalım hemen. Bir tanesini bulacağız. Aa, bir dakika. Evet arkadaşlar, geldim. Müziğini kestim. Bir tane oyun bulacağız. İşte şunu on neferlikte girelim. Ee, bu arada söyleyeyim. Gördüğünüz gibi osurcuk. Başlayalım. Start. Bir dakika. Başlasın. Ben başlıyoruz. Let's go. İnşallah imposter olurum. Haydi. Creative. Okey, bir şey değil. Görevlerimize bakalım. Gidelim burada. Güzel biraz. Aa, kim öldü? Kırmızı varmış. Nerede? Kırmızı gitmiş. Diyorlar. Black diyorlar. Siyah. Siyah mı? Haydi bismillah, siyah yapıyoruz. Nereye gitti? Siyah siyah siyah. Siyah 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 siyah. Derliyorum biraz. Ha, burada. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Among Us'un devamı gelecek. Yüzde yüz. Başka oyunlar.
Da devam gelecek. Ne oyunlar oynamamı istiyorsanız onları da söyleyin de. Abi. Impostor. Yes, bir imposter'ı bulduk. Çok güzel. Şöyle görevimi yapacağım. Görevi yapayım bir. Bizim bir Bir görev. Orange gitti. Kim? Kim? Nerede? Nerede? Açık pembe diyorlar. Rose. Kim? Güzel oluyor. Okey, sensin yeşil, o zaman sensin. Adını diyorsunuz. Değil mi? Hayır, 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 hayır. Pembe de açık pembe de olabilir. Ee, göstereyim size. Bu da olabilir. Bu da olabilir. Şu ikisi. Bu, bu. Bu. Hep buna yapıyoruz aga. Baskın atıyoruz hep. Tamam. Ah. Yok. Görev, görev. Görevimizi yapacağız. Bunu yapacağım diye düşünüyorum. Ah, ışıklar cidden. Şimdi Allah'ım kavuştururuz. İnşallah. Kırmızı, mavi, sarı. Dur, dur. Ne oldu? Biri öldürmüş birini. Ne? Hep oranı bağlamış gittim.
Buranın biz hızlan hız ee, ben buranı kesiyorum. Arkadaşlar beni e, Allah'ına kavuşturdu. Siz anladınız. Allah'ım kavuşturdular güzelce. Şimdi iki kişiliği de bir deneyelim. Beş. Haydi bismillah. Ne yapalım? Belki diğer videoda yine Among Us oynuyorum. O zaman belki imposter olurum. Konuşalım bakalım şimdi. Buranın Oo, orada böyle bir görev var. Bir dakika, beni diyorlar. Orange. Orange. Orange, orange, orange. Ben de orange, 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 orange. My God. Attılar beni. Ya of. Evet arkadaşlar, beni attılar için yeniden deniyoruz. Neyim, neyim, neyim? Ee, hep imposter alıyorum canım. Niye şimdi böyle oldu? Ve ilkten niye her yer kapalı?
Al gittik. Kim gelecek? Al gittik. Bir tur daha atlarına. Bismillahirrahmanirrahim. Haydi bismillah. Neyim? Neyim? <laughs> Şaka mı? Tamam neyse. Oy. Çim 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 çim. Bakalım. Arkadaşlar dediler ki bu arkadaşımız banana renkli olan. Bilmiyoruz valla. Bence pembe ya. Peki gitmeye demiş. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Bye.